Selamlar. Tekrardan bir korku oyunuyla karşınızdayım. Oyunumuzun adı Yanlış Kat. Olay şöyle, bizim bindiğimiz asansör düşüyor. En altta yaşayan adam da bunu hoş karşılamıyormuş. Buradan kaçmaya çalışıyoruz. Ulan play'e bastım, bekliyorum yükleme gelecek diye, meğersem ekran yokmuş. Keşke bir şey görebilsem ya, bu ne? Asansöre mi biniyoruz abi? Hiçbir fikrim yok. Sanırım buna da gelemiyoruz. Ya tamam, daha iyi olacak asansör kullansan da kullanamıyorum ki. Çağırdım mı ben bunu? Ha, çağırmışım lan. Ama bekliyorum. Şimdi biz kaçıncı kata gideceğiz? 8 olduğuna göre ona mı gideceğiz? Galiba rastgele gideceğiz. Bu düşecek aşağı işte. Bu ne? Abiler ben lan ses geliyor. Fenerimiz yok mu bizim? Hiçbir şey göremiyorum da. Şimdi eğilme yok, zıplama yok. Çok güzel. Koşmamız var. Bu da bir şeydir. Ama ne yapacağım hakkında herhangi bir... Bu ne? Ha, jeneratörü açmamız gerekiyor. İyi güzel diyorsun hocam da. Ne? Ne hareket ediyorum? Ha, ben ettiriyormuş. Başka ne tarafta dönebiliyorsun? Böyle. Bu ne? Hiçbir fikrim yok. Bu ne? Burası kilitli. Buraya dönüyor. Buradan bir gidiş var. Hacım iyi güzel de. Bu ne? Abim öldün mü? Adamın sanırım ölmüş. Şuraya gidelim. Ben gittikçe bok yoluna gidiyorum ya, gitmeyeceğim. Dön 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 dön. Bu ne? Buraya bir şey yok herhalde. Buradan şimdi bunu bir döndürelim abi. Dön lan. Buraya değil. Dön. Şöyle gidelim bakalım burası. Buradan sesler geliyor. Yok yok yok. Tamam. Hem ses geliyor hem hiçbir şey gözükmüyor. Bari buradan bir yere gidebiliyorduk.
Bu ne abi? Ha, tamam. Çok güzel. Flashlight aldık da. Niye benden hızlı hareket ediyor bu? Şimdi bunu aldığımıza göre ne oluyor lan? Hocam bunu aldığımıza göre biz Lan ne oluyor lan? Burası bir yere gidiyorum. Kapı var. Değil mi? Gitti tabii ki. Açık mı olacak? Bu ne boş. Ya şu boruyu var ya, her geçtiğimde bir şey zannediyorum burada. Ben seni şöyle döndüreyim gene de. Azıcık da olsa bir fazladan ışık olsun. Şimdi ben buradan tekrar jumpscare yiyeceğimi hissedebiliyorum. Tamam. Bizim amacımız buradaki jeneratörü açmak. Ama güzel abim. Şimdi bu dolaplar açılmıyor. Eyvallah. Orayı benim kırmak için levyeye falan ihtiyacım var. Peki dolaplar açılmadığına göre bunu nereden sağlayabilirim? Bere var. Bunlar boş. With crowbar. Ha? Ha, kapıyı açtı. Abim beni bırak. Ananın. Aa. Vallahi küfretmedim la. Bırak beni gidelim. Hadi. İzlemiyorum da. Nereye gitmiyor? Şimdi burası kilitlidir büyük ihtimalle, hiç elleyemiyorum. Ya koş. Yavaş yavaş nereye kadar ya? Sonunda yiyeceksin hocam siker abi. Oğlum ne yazıyor okuyamıyorum. Red cabin'in içindeymiş arkamdaki. Ses kesildi. Neyse. Bu mu? Yok. Bu mu? Bu ne? Red cabin dediği bu olabilir mi? Niye olsun? Yok. Abim bak, kırmızı kabin dedim bana. Kırmızı kabin nerede?
Bu mu? Yok, bu da kabin değil. Şimdi kabin dedi. Markanda diyordu. Bu benim arkamda değil. Bu ne? Boş. Oo, yeni fotoğraf gelmiş.
Treat me like white tees, don't get me dirty.
Ne yakışıklısın abi. Ananı. Ya iltifat ediyoruz, gelip burada bir de jumpscare atıyorsun ya. Yeşil kabin. Yeşil dedim, kırmızı. Bununla bir alakası var mı? 1,5 metre. Vay be. Arkamda dedi. Arkam bakalım bu ne? Bunun da bir alakası olduğunu hiç sanmıyorum. Devam. Güzel, eyvallah. Buna da giremiyoruz. Şimdi bak, böyle bir bölümümüz var. İyi, güzel. Burada kırmızı bir şey yok. Kapıya geliyorum. Arkan bak. Bir daha okuyalım abi. Ne diyor? Red cabinet diyor. Abi merhaba, ben kodumu girmeye geldim. Kesinlikle internetten bakmadım. O bu ne? Açamıyorum ki. Abi burada niye bundan bu kadar var? Ya Allah rızası için bak, her biri için bana git gel yaptırtma. Ben bir şey de göremiyorum. Çünkü Allah'ın malı gitmiş nereye bağlamış ya. Elinde tutsan oğlum. Yok ya, ben bu korku oyunlarında şifreleri mifleri bulamıyorum. Böyle zırt pırt takılıyorum işte. Güzel. Açalım abim bunu. Açalım abim. Bunu mu çekmem lazım? Halterler açık. Hala işimiz olduğunu pek sanmıyorum şu an. Ellemeyi de elleyeyim. Galiba geri dönmem lazım. Elevator'a mı bineceğiz?
Evet. Abicim şimdi ben bu asansörü buraya düşürdüm. Demek ki en son buraya geldi. Niye düştün? Çalışmıyor. Neyi bekliyorum ben şimdi? Oluyor lan. Aa, görmüyorum ki hiçbir şey. Nereye kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Oğlum. Abim. Vallahi görmüyorum, billahi görmüyorum. Abi görmüyorum, görmüyorum. Bu ne? Duvara gidiyorum. Bu ne? Kırmızı kırmızı. Nereye geldim oğlum ben? Ha, odaya girmişim lan. Abi. Ya ışık. Sana ne oluyor? Böyle yeri takip ederek bir yeri bulmaya çalışabilirim bence. El fenerini aldığımız yer. Sanırsam. Böyle gitsek, böyle gitsek. Böyle gidebiliyoruz. Aynen burası kan vardı. Bu soldan şimdi kapı çıkacak. Çok güzel abim. Bu adam yer değiştirmiş. Ölmüş adamla ne işim vardı? Adam ölmüş. Bari cesedini rahat bırak. Sağ kap buraya yakın. Yiğit Allah rızası için kapat şunu. Ha, kapandı. End. Cidden son böyle mi? Böyle mi?